Cümleten herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün doğum günüm benim aslında. Erken doğum günü hediyesi almış eşim sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Her sene hiç unutmuyor ve bir kuşla beni mutlu etmeyi biliyor. Çok teşekkür ediyorum eşime de. Şimdi kuşlarımız nereden aldık? Kuşlarımızın şeyi bu. Yani kuşlarımızı Osmaniye'den aldık. 17 tanesi yerinde yavrudan erkek ve karışmacı arkadaşlar. Aklı başında hepsi erkek. Kırmızı gümüş gibi erkek. Maşallah. Boz bozul. Hey hey Filistin. Ben senin ağzını yerim ya. Arkadaşlar bu kuşun ismi Filistin mi acaba sizce? Maşallah. Çok güzel. Buna bir dişi şart. Seni sevdim Pikachu. Senin adını Pikachu koydum. Hey bu elime sığmıyor. Dur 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 sakin.
Buram buram Osmaniye kokuyor.
Değil mi? Bu gök kanat da Ertuğrul hocamızın hediyesi bize. Keşfettim onu hemen. Şöyle. Aklı başında bir kuş. Yaşı var ama erkek. Tam damızlık olacak aday. Bu uçuma gelemez. Kafa yapısı, tipi o şekilde gösteriyor. Bu nedir? Bu böyle posta gibi ama kuyruğu yarısı beyaz, yarısı normal. Arkadaşlar kanalımıza da abone olun lütfen. Yani bir 1000 olalım da benim gözüm 10 bin, 100 binlerde değil de. Bir 1000 olalım o yeter bana yani. Siz de beni bir destekleyin biraz. Rica ediyorum lütfen. Bu da kara keşmir. Bunun da yaşı var ve makaslı. Bu da Ertuğrul hocamızın bize hediyesi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Yaşlı bir ihtiyar ama tecrübeli bir ihtiyar. Erkek en azından.
Bu nedir? Bu da kırmızı keşbir. Kanatlı. Kanadına bakar mısınız ya? Dışkı tutmuş kanadını bantlamış sanki resmen. Geç oğlum sen de. Maşallah. Kırmızı keşbir o da. Güzel bir keşbir. Dur koca olan dur gel buraya. Kanatları formalı kırmızı alaca gibi. Kuşlar kutuda bayağı bir yıpranmış. Kanat köpeklerindeler falan. Bu da erkek. İnşallah uçabilirsin. Gövden onu göstermiyor ama. Evet benim favorim. Erkek maşallah. Maşallah maşallah. Gel oğlum gel korkma gel gel dur dur sakin. Bu erkek. Yok usta bunu hiç sevmedim.
Sevmiyor demeyelim de hani ilgini çekmiyor.
Renkliler daha çok ilgimi çekiyor açıkçası.
Evet.
Evet. Bu da
Oo. Efe bunu görmesin. Yeşil ya. Elinden alır.
Ertuğrul hocamızın bir de bize hediyesi. Dedi ki kuş boyalı ve peçenk. Yani bana kuşların sadece ismini söyledi. Ben hemen tanıdım. Bak kara keşbir, göğ kanat posta ve peşenk. Bunlar ne yedi ya? Neresiydi?
Antep, Urfa, Maraş, Mardin.
Bilecik kuşuymuş bu üç tanesi. Ama bu yeşil bambaşka bir yeşil. İnşallah kuşumuzun başını çeker. Bastırabilirsek tabii. Evet bir de arkadaşlar bu kuşları nasıl bastırabilirim ben? Şimdi benim hiç uçanım yok. Dişim yok. Yani bu kuşları bastırabilmek için ne yapmak lazım? Yani sizlere bir bu konuda danışmak istiyoruz. Yardımcı olursanız iyi olur. Seviniriz. Bilgileri olanlar varsa bir yorum yaparsanız seviniriz.
Bak seni de sevdim Pikachu. Harbiden seni de sevdim yani bak. Direkt yukarı. Senin gözün yüksekte baba. Sen uysal bir kuşsun. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bu da 13. Senin de rengin hoşuma gitmedi. Pikachu.
Onu alta koy, onu üste koy gülüm. Yüksek olsun, belini ağrımasın.
<laughs> Gel buraya. Seni sevdim. Seni sevdim.
Gözlere bak, simsiyah.
Senin gözünde bir ışık var.
İnşallah. Oo.
Oo, oo.
Gitmek istiyor.
Vallahi adamı yer bunlar.
Çıkmak istiyor.
Beyaz en çok sevdiğim renk. Oo, bayağı da kırmızı beyaz. Akıllı. Çok severim kırmızı beyazı. Baba baba.
Gözleri de baksana çok değişik.
Aynen.
Kırmızı.
Sen bu üste çık. Bebeğim üste çıksaydın. Neyse sen bilirsin, sorun değil. Hiç de sıkıntı değil. Bir beyazımız daha.
Gözleri kıpkırmızı çevresi.
Ben de sevdim bak, sen de yukarı çık.
Onda mı gözleri kırmızı, yok siyah bununki.
Evet.
Siyah beyaz.
Bu da çakmaklı ve kanatları formalı. Bir tarafı formalı. Koca olan. Bunları inşallah bastırabilirsek. Senin favorin. <laughs> Eşimin.
Siyah mı? Vay. Gözlere bak gözlere.
Maşallah. Yılan gibi maşallah.
Maşallah. Videoda ilk gördüğüm dikkatimi çeken siyah. Hani diyorlar ya, onun için bölüğü aldım ben de.
Evet.
Bunun için bölüğü almış gibi oldum.
Bu da bango.
O ne?
Kuyruğu beyaz gibi.
Bunlar basar diye düşünüyorum ya. Bir tek şu peşenk beni korkutuyor. Yeşil. Peşenk mi? Peşenk. Gel buraya.
Daha var mı?
İki tane kaldı. Bu son. Geç. Bu son değil. Tabii dur bir dakika. Son bir tane. Bu da çok iri. Delikten çıkmıyor. <laughs> Ha, çıkarttım. Dur oğlum dur. Ben adamı yemem lan. Ben bekle. Kırmızı kanat. Tamam baba yoldan geldin.
Kuyruğu eksik mi?
Hadi siz de yapıyorsun. Hadi geç. Bu kadar.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle uçur. Güle güle kaçır.
Osmaniye. Osmaniye kokuyor. Yemin ediyorum var ya. Buradan Ertuğrul hocama ve Selahattin abiye çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kuşları bize gönderdikleri için. Ertuğrul hocamızın 3 tane hediyesi vardı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Düşünmesi yeter. Şimdi bu kuşları nasıl baktıracağız arkadaşlar? Bir fikri olan var mı? Bunları ne kadar tutalım burada? Kanatlarını kesmeyi hiç kesinlikle düşünmüyorum. Kanatlarını kesersem yani en aşağı 3 ay beklemem gerekecek. 3 ayda beklemek istemiyorum. İki kutu kuşumuz da bize hayırlı olsun. Eşime de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Doğum günümde hiçbir zaman beni kuşsuz bırakmıyor sağ olsun. İnşallah bastırabiliriz. Bastıramazsak da Trabzon'u maalesef yine postaya doyuracağız. Bastıramazsak. Ben sevdim, Pikachu koydum senin adını bak. Bir de Filistin. Açalım. Buna bir dişi lazım. Kuşun içinde olmayan bir bu.
Bunlara bir banyo mu versek? Ayakları çok kötü.
Banyo vereceğiz. Banyo vereceğiz de banyo burada veremeyiz. Banyoyu şu salma kafesine versek daha iyi olur.
Orada dökebilir mi? Yok, olur.
Dışarıyı da bir gösterelim.
Tamam, aç kapıyı sen. Önce kapıyı açman gerek ama çok dikkatli olmalıyız çünkü fırlarlar. Gider. Ben gideyim mi önden?
Ben çıkıyorum tamam mı?
Sabahlı dur.
Hızlı olman lazım.
1, 2, 3 diyelim. Kapat. Evet.
Evet arkadaşlar, burada banyo mu versek kuşlarımıza? Aslında bunu var ya, ben diyorum ki bir 30 santim bu tarafa alıp da yukarı kaldırsak hem arka tarafı da görebilirler, hem etrafı daha iyi net bir şekilde izleyebilirler diye düşünüyorum ama yani inşallah da böyle yapacağız.
Şunu şöyle alacağız değil mi? Şuraya kadar.
Bunu şu tuğla kadar buraya alalım.
Kapıya kadar alsak daha bence mantıklı.
Bunu buraya kadar da alsak daha iyi olur ve yukarı kaldırırlar.
Yukarı kaldırmadan oraya alsak mesela, oraya sen bir şu sökeceğimiz teli oraya koysak mesela.
Diyeceğimiz tel.
Oradan kapı yapacağız ya, o teli sökmemiz lazım.
Tamam da telimiz var. Bu taraf tel olacak bak. Bu taraf tel olacak. Bunu çektik kaldırdığımız zaman bu taraf tel olacak. Üstü tahta. Pardon, üstü de tahta olmasına da gerek yok. Çünkü üstü daha dayayacağız ya.
Gerek yok. Evet.
Sadece yan ve alt tahta olacak. Bir dakika, ben şu tahtayı getireyim. Hem daha net olmaz.
Evet. Ben de size yavrularımızı göstereyim. Çamur gel. Gel buraya gel, video çekiyorum. Aklı fikri uçmakta, orada bekliyor.
Bak ben dedim tahta bu. Yani bunu şöyle. Bunu kestik ya.
Evet.
Mesela şu yüksekliği kestik şu kadar diyelim. Geri kalan parçasını alsak bu parçayı da yana, arkaya, yan tarafa L yapacağız.
Anladım.
Ben böyle düşünüyorum. Okeylersen hemen yapabiliriz.
Ya ben de yükseltmeye gerek yok diyorum. Yükseltince şura hava alacak, kuşlar buraya girecek. Oraya kapatmamız gerekiyor. Hani buraya kadar yükseltelim diyor, genişletelim diyorum. Hiç burayı hemen sökelim. Buraya ister onu montalayalım L ile.
Tamam da hani sen diyorsun ki burayı yükseltirsek buraya kuşlar girer diyorsun.
Evet.
Ben burayı her halükarda da kapatırım. Hiç sıkıntı yok.
Ha.
Kapatırım yani. Sen bana güven.
Tam ben her zaman biliyorsun yardımcın, sıkıntı yok.
Eyvallah. Evet.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Biz hemen şurayı yapalım, uzatalım, yükseltelim ki kuşlarımız içeride rahatlıkla etrafı görebilsin ve burada da banyolarını yapabilsinler diye bu şekilde yapacağız. Çünkü en aşağı 15 gün çıkarmayacağız. Belki 16. gün kapıyı açabilir gibiyim yani ama <laughs> eşim oradan diyor seni açma hemen.
<laughs> Anahtar takarım kapılara.
Arkadaşlar kanalımıza al. Efendim?
Anahtar takarım.
O da olur. Daha iyi.
Kırarsın ama. Şuradan söktün mü?
Tabii ben affetmem ben.
Tamam.
<laughs> Durduramazsın ben bir şey istedikten sonra sıkıntı yok.
Aşağıdan kilitlemem lazım.
O da olabilir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bize destek olursanız çok seviniriz. Hep birlikte bir bin olalım arkadaşlar. Şu an 617 kişiyiz. Herkes bir kişi getirse var ya, iki kişi getirse örnek 1000 olacağız. 1000 istiyorum yani. 1000'in üstünü istemiyorum. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen beni kırmayın. Bir 1000 olalım da. Hadi.
Doğum günü hediyesi olsun.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum şimdi herkese. İyi günler.